Merhaba arkadaşlar, bugün Hank alacağız. Sonra da işte dünya şeyine falan geliriz.
This is so lame.
Dünya sıralaması çok iş almaz. Son üç dakika yirmi üç saniye yirmi on dokuz.
Ha! Check out the muscles on this!
Hatta gelene kadar da şöyle bakalım yıldızlar yolunda.
I've got brains and brawn!
Minik Teğmen diye geçiyor. Yeni oyuncu simgesi ve yeni rozet sonra işte. Destansı olduğu için çok fazla bir şey yok. Burada ilk iki dakika kalmak üzere. Altın üçün üçüne kadar basacağım çünkü altınları göre bekliyorum altınları. Son iki dakika elli dokuz saniye kaldı. Saldırısı balon patlaması ve balık tarpiyotları. Açıklaması bu oyunda sakın aldanma işte Cem falan yazıyor. Yakında geliyor. iki dakika kalmış, ne yakın. Neyse arkadaşlar şimdi de biraz deneyelim. Hatta videosunu çekmiştim ya bunun önceden.
Hey, who ordered the shrimp?
Ben de şöyle denedim. Büyük atışı böyle. Biraz sandık şöyle bir anlamıyorum. Bakın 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 ben böyle böyle vuruyorum arkadaşlar, mermisi bitmiyor yani. Baksanıza arkadaşlar, uçması falan değil, baya baya çok az bekletiyor, onun dışında mermisi bitmiyor. O şey, o şey yani arkadaşlar. O kendi şey arkadaşlar. Şu anda gelmesine evet arkadaşlar iki dakika on üç saniye kaldı.
No fish!
Ultini göstermedim. Ultisini göstereyim arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar ultisini şimdi göstereyim arkadaşlar.
Hey, who ordered the shrimp?
Hemen arkadaşlar ulti de bu şekilde. Bakın arkadaşlar ulti dolduralım şurada küçük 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 robotlardan hemen dolduralım arkadaşlar ultiyi hemen. Şimdi iki dakika kaldı da biraz. Bakın acaba direkt büyüteceğim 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 tamam pat yapacağım ulti doldu direkt. Ultisi de böyle birkaç tane şey atıyor.
Attack formation Oscar Papa!
Böyle birkaç tane atıyor. Alttan falan atıyor.
Ha ha! Got krills to pay the bill!
Bir buçuk dakika kaldı arkadaşlar gelmesine. Son bir buçuk dakika. E, şu anda tam bir buçuk dakika kaldı. Hatta yirmi dokuz oldu. Acaba şey nasıl oluyormuş? Oyuncu rolünde bu şekilde duruyor.
No fish!
Ee, başka evet varsa falan kullanıyorum ben. Evet tamam. Oyuncu rolü nasıl bir şekilde bakamıyorum ki ben ona.
Can't believe I have to do this.
Nerede? Buradan Melisa'ya kadar var. Neyse bir şey olmaz. Şimdi gelir arkadaşlar. Şu anda kaç dakika? Bir, bir dakika kaldı herhalde. kırk beş saniye, son saniyeler arkadaşlar.
Ha! Check out my pincer maneuver!
kırk beş saniye. O zaman ben de şey ayarlayayım ya. Hızlanmam gerekiyor. Direkt ben buraya ayarlayayım o zaman.
Ne kadar kaldı ki şu anda biraz bakalım. otuz saniye kaldı arkadaşlar. yirmi dokuz saniye. Abi geldiğinde sonra da beş saniye falan kala şey yaparız arkadaşlar. Gireyim hatta beş saniye falan kala gireceğim. Direkt alacağım karakteri, direkt maça gireceğim. O yüzden de ben elmas kapmaca yerine şuradan şey alayım. Savaş topunu oynarım herhalde. iki dakikaya iki yüz kişi almaz herhalde ya. iki üç dakikada. Dur beş tane hangi starına gel. Gel. Direkt değiştireceğim ve alacağım arkadaşlar karakteri. Yani beş saniye vardı. Gelmesi gerekiyor şu anda. Karakter gitti. Destansına gelmişti büyük ihtimalle.
Something smells fishy.
Star'ından alınır diyor. Heh, Star'ın da şu anda var. Değiştire bastım. Ve bastım.
Time to rally the troops!
Hayır dedim ve karakter geldi arkadaşlar.
Time to rally the troops!
Ve tank karakteri geldi. Yeni bir efsanevi açılıyor ya. Bu ne? Aa! Aldım tabii ki de.
Does anyone have a fire extinguisher?
dokuz yüz kırk kredi de buradan buna gitti arkadaşlar. Neyse ben hemen şuradan, şuradan şeyi alayım. Hızlı almam gerekiyor.
I'm away!
Ama seviyeye bas.
I'm away!
Savaş topu. Dünya sıralamasına gireceğimiz maç arkadaşlar bu. <laughs> Yani bir iki maç önce falan dünya sıralamasına gireriz. Hadi bul oyuncuyu ya, bak dünya sıralaması. Tamam. Oyuncu bulunuyor. Ben beni sever olduğu için zaten tek Hank alan benim arkadaşlar. Karşı takım biraz güçlü de. Ha bir seviye zaten kesin kazanacağız.
Time to rally the troops!
Şunu attım balonu. Şu an bayağı iyiymiş bu arada oynaması. Hmm, harbi iyiymiş bu arada. Karakter süper karakter yani arkadaşlar. Hemen bir golümüzü atalım. Karakter bayağı iyi bu arada. Müthiş arkadaşlar karakter.
Let me see your war face.
O bütün savaş şu an bayağı çok tatlı. Savaş topunda bundan bayağı bir hızlıdır böyle. Şöyle
Formation
Onu süper kötü arkadaşlar. Spike'ın şeyine benziyor. Da Spike'ın aksesuarından daha güzel. Ama sen şöyle bak arkadaşlar. İlk golü attık da. Tam sana
Time to respawn.
gerçekten mi ya?
Playtime's over, kids.
Birinci seviye olduğu için bizim takım da kötü oluyor. Ben de bu sırada iki yüz kişi almamıştım.
Time for
Geldiği gibi direkt zaten oyun artık insanlar öyle çok fazla kasmadıkları için sıkıntı yok. Neyse ne olsun. Tam şuraya getireceğim. Güzel olsun. Tam şunu atabilir miyim golü? Atarım herhalde.
Victory!
Hemen Dünya Savaşı'na gireceğim. Hank'ın oldu. Buradan
I'll give you shrimp cocktail.
yedi kupalar savaşçılar. Hank nerede? Kaçıyor şu an, Dünya Savaşı'nda kendimi görmek istiyorum. Aha. E nasıl girmedim? E benim girmem gerekiyordu. Neyse tamam, bu maçta gireceğiz arkadaşlar Dünya Savaşı'na büyük ihtimalle. on iki kupadan kazanırmış. Ben girmeden de çıkmam. iki yüz kişi hemen almış ya karakteri. Karakteri muhtemelen biz yüz altmışından falan olduk arkadaşlar. yüz elli yüz altmış falan. Bir an geldiği an aldım yani. Geldiğinden bir dakika falan geçmeden aldık arkadaşlar karakteri.
Time for a shrimpy skirmish.
Bu kadar hızlı kazanamamıştım. Geldikten birkaç ay sonra daha geçtim ben de. Ben
Check out my pincer maneuver.
ulti çok iyi kullandım orada. Ulti çok kullandım. Karakter çok yavaş ya.
Ha! I'm in the kill zone.
Abi lütfen bana saldırma abi. Şunu söyle sana
I was prawn ready.
Maçı hızlı oynamamız gerekiyor arkadaşlar. Ya o yüzden. Lütfen ben alayım abi. Ben seni nasıl korurum? Biraz hızlı mı gitsek acaba?
Left, right, left, right. I'm the one, the one.
Biraz hızlı gideyim. Abi hızlı ben. Gol. At golü, at golü.
Victory! Time to rally the troops.
Ya ben nasıl giremiyorum ya sıralamaya? Gerçekten şaka mı bu ya? Dünyada şu an iki yüz onuncu falan olduk. iki yüz hatta iki yüz birinci olduk dünyada arkadaşlar da ben nasıl giremiyorum? Ben hesaplaşmaya gelip bir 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 kupa kasacağım arkadaşlar. Ya bakın ben on altı oldum. Dünyada iki yüz birinci olduk arkadaşlar. Öyle bir şey oluyor arkadaşlar. Çünkü herkes savaş olmaya kalktı.
I might be a shrimp, but I ain't no wimp.
Şu anda iki yüz birinci olmuş olduk. Beni öldür abi. Biraz kup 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 kasalım. Öldür beni bak. Bak burada maç öldür. Ama az hasar kaldı. Öldürsene. Öldürmüyor ya beni. Yani burada hiçbir karakteri bu kadar kesmemiştim. Ben bir öldüremedim.
Artık ya bitti ben.
Something smells fishy.
Dünya, dünya, dünyada son şey oldu, durun. Beni öldürmüyorlar ki ya. Birinci rütbede adamı öldürmüyorlar yani. Ö ö Ölemiyorum arkadaş. Ölmem gerekiyor. Dünya sıralamasına gireyim. Artık atarım ikinci, birinci oldum ya.
I'll give you shrimp cocktail.
Fatih Sakan da biliyorum abi. Fatih Sakan
I don't wanna play no more.
tamam.
Time to go. I'll find the door. Time for a shrimpy skirmish.
Acaba kaç kupa kaç? Ya burası değil ya. Şimdi ben demin girdim büyük ihtimalle arkadaşlar. Hatta girdim yani. Demin kesin girdim arkadaşlar ilk, ilk maçımdan sonra sonra herkes bir anda ma maçta bitmeye başladı. O artık geri girmem imkansız oldu. Demin girdim ama arkadaşlar ben başta hatırlıyorum. Dünya iki yüzüncülüğe girdim ben demin. Eminim yani arkadaşlar. Siz baktıysanız beni şu anda girmiş olarak görebilirsiniz. Ben göremedim. Neyse en azından şuradan. Neyse en azından en azından e, e, Amber'a biraz bir bakalım işte. Niye? Nasıl Amber oldu ya?
Be cool.
Ben en son e, şey yapmıyor muydum ya? Neyse. Biraz karışık bir şey oldu. Efsanevi açmaya başladık bir anda arkadaşlar.
Does anyone have a fire extinguisher?
Neyse bu videonun son, sonuna geldik arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.